Hadis soruyorlar hocam. Kaderi etkileyen bir şey varsa o da nazardır sözünü açıklar mısınız demiş.
Şimdi şöyle bir şey var, yani Kur'an'i açıdan baktığımızda nazar diye bir şey yok.
Nazar derken nazar değmesi midir bu hadisteki?
Hayır, nazar, nazar onu kastederler. Yani nazar aslında nazara, yani bakmak demek yani.
Hı hı.
Ee, bakmanın bir şeyi etkilediğine dair bilimsel ve Kur'ani bir izah yok. Yani Kur'an'da bir kere nazar duası, nazar falan diye bir şey yok. Fakat bizim İslam literatürü demeyeyim de e, işte yani Nas Felak sureleri var.
Nas, felak falan.
yüz on üç yüz on dördüncü suresi Kur'an'ın, ama onun yani nazarla ilgili sure değil. Bizden tabii sure okuyup da üflemek yaygın olduğu için yapılır. Yani ama o Kur'ani bir temeli yoktur. Kur'an'da olumsuz Allah'a sığınma geçer Nas Felak surelerinde olumsuzluklardan, olumsuzlukların yani görünen veya görünmeyen varlıklardan, insan ve cinlerden olabileceği de söylenebilir. Saptırmaların onlardan sığınma vardır ama onun hiçbir yerinde bir nazarın etki edebileceği ve ondan korunma yoktur. Şimdi nazarla ilgili fikir şöyledir, yani genelde bir Kur'an ayeti ona delil gösterilmeye çalışılmıştır ama o zorlamadır. Yani neredeyse onlar peygambere şey denmektedir, seni bakışlarıyla düşüreceklerdi. Hı hı. Ee, gibi, yani bakışlarıyla işte peygamberi öldürmek bile isteyecek şekilde bakıyorlar. Kur'an'da o ifade. Burada aslında peygambere düşmanlıkları bakışlarından anlaşıldığı geçiyor. Hı hı. Yani gözleriyle seni öldürebilirlerdi anlamında bir ayet diyor. Bir kısmı çok zorlamayla belki bu nazarı işaretlenmiş olabilir.
Peki bir sihirle birinin kaderini değiştirmek mesela.
Bunu saymazsak, şimdi tabii sihiri ayrı alalım da sihir biraz, nazarı istiyorsanız anlatayım.
Hı hı. Tamam.
Çünkü nazar e, çok halkımızda yapılan boncukları var, şeyler var. Bu açıdan bakıldığımızda yani Kur'an'da nazarı tarif eden, gözle sizin bir şeye etki ettiğiniz, gözünüzden çıkan bir ışınla bir şeye etki ettiğiniz, olumsuz şey verdiğiniz, Kur'an'da bununla ilgili hiçbir şey yok. Olamayacağı var mı Kur'an'da diye bir sorarsa olamayacağı da yok.
Hı hı.
Ama yani böyle bir şey yok.
Bahsedilmemiş.
Peki o zaman bu şöyle değil, bu bilimsel bir şey olarak bakmamız lazım. Biz gözden çıkan bir ışınla bir şeye etkide bulunup bulunamayacağımız. Ha ben ilginç bulurum insanın gözünden çıkan bir ışıkla bizim bir bakışımızla bir şeyi değiştirebilirsek ama bilimin ortaya koyduklarından gördüğümüz kadarıyla böyle bir şey tespit edilebilmiş değil. Gözümüzde bizim bir şeyi etkileyebileceğimiz. Çünkü bazıları da denediler bununla, gözle bir şey metalleri bükmek, gözle bir şeyleri hoplatmak.
Yapan var ama onu.
İşte onların hepsinin aşağı yukarı yani sonuçta bir temeli olmadığı çıktı. Yani Uri Geller falan filan ona benzer hep deneyler oldu. Kimisi de işte kaşığı büktüğü falan söylendi. İşte önceden kaşığa belli bir hareket yaptığı, belli bir hilesi oldu onların çıktı bildiğim kadarıyla. Ben yani gözle bir şey etki edersek nazar çıkarsa mutlu olurum. Yani daha doğrusu mutlu olurum değil, enteresan bulurum insanın gözüyle bir şey etkilemesi ama yani bizim bildiğimiz bilim açısından bizim gözümüzle bir şey etkileyebildiğimiz yok. Hele bazıları tabii gözle etkileme o kadar var. Mesela diyelim aya bakıp da ayın yani işte dolunay olup olmamasını gözle etkileyemediğimiz gibi. Yani suya baktığımızda çay var. İstiyorsa merak edenler gelsin hep beraber bakalım bakalım bu bardağı çayla doldurabiliyor muyuz? Veya merak eden varsa çaya baksın bakalım kırabiliyor muyuz çay bardağını? Hodri meydan deney, zaten bunu deneyini yapmak için birçok dünyada davet edildi bunları iddia edenler. Yapamadılar. Yani yapamadılar, gerçekleştiremediler yani gözle bu şeyleri. O zaman bizim gördüğümüz yani gözden çıkan bir etkiyle bir şeye etki etmek bizim tespit edebildiğimiz bilimsel temeli olmayan bir şey. Ha birisi ileride yaparsa bunu ben enteresan bulurum yani.
İslami temeli yok. Şimdi bir şeyin yalnız İslami temeli olması olamayacağı anlamına gelmez her zaman. Yani hı hı. mesela şöyle diyeyim, e, çayın mesela demiri bloke ettiği vücutta. Değil mi? Bir tıbbi bir iddia, yani bu İslam'da geçmiyor.
Evet.
Yani bu yanlıştır anlamına göre.
De tabii.
Olabilir de o nedir? Yani İslam'da bir şey olamayacağı söylenirse olmaması gerekir. Olabileceği söylenirse olması gerekir. Yani şimdi nazarla ilgili bir şey oldu veya olmadığı yok Kur'an'da. Yani o yüzden birisi nazar vardır derse bu Kur'an'a aykırı değildir. Fakat nazar duası İslam'da var. Değil mi? Derse Kur'an'a aykırıdır. Aradaki farkı anlatmak istiyorum.
Anladım.
Bunu özellikle anlatıyorum çünkü nazar çok sorulan bir soru.
Çok soruluyor, evet.
Çok da İslamileşmiş bir şeydir yani ama yani İslam hiç alakasının olmadığını anlatmayı ondan özellikle önemli buluyorum. Yani sonuçta nazar konusu insanlar bilimsel platformda bakmaları gerekir. Bilimsel platformda bizim nazarla ilgili bir etki göremiyoruz. Ama birisi de gösterirse ben e, ilginç bulurum, hoş bulurum. Yani gözümüzde bir şey etkili olsak ne güzel. Bir de böyle bir insanın marifeti var mı?
Böyle bir gücü olsa.
Yani ben insanlığın aslında yani keşfedilenden daha çok özellikleri olduğuna inanıyorum ama yani bu beni de tabii ki her türlü atmasyonun peşinden gitmemi de engel, yani sebep de olmamalı.